Kamu görevlilerimizin ve kamu emeklilerimizin 2018-2019 yıllarına ilişkin mali ve sosyal haklarına yönelik gerçekleştirmiş olduğumuz dördüncü dönem toplu sözleşme görüşme müzakerelerimizi dün gece geç saatlerde mutabakatla sonuçlandırmış bulunuyoruz. Öncelikle bunun ülkemize, milletimize, tüm kamu çalışanlarımıza, emeklilerimize hayırlar getirmesini temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Yine bu vesileyle konuşmamın hemen başında bu süreç gerçekten uzun soluklu, yoğun, çok geç saatlere kadar süren, bazı zamanlar stresli, bazı zamanlar harareti yüksek, önemli bir süreçti. Çok başarılı bir çalışma dönemi gerçekleştirdik ve sürecimizi hayırla tamamlamış bulunuyoruz. Bu teklifimizde de biliyorsunuz 2018 yılının ilk 6 ayında %3,5 demiştik, ikinci 6 ayında %3,5, 2019 yılının ilk 6 ayında %4, ikinci 6 ayında %5 şeklinde kamu işveren heyeti olarak bir teklifimiz oldu. Bunu kamu görevlileri sendikaları heyetiyle paylaştık. Bu paylaşımdan sonra gece geç saatlere kadar müzakerelerimiz devam etti. Ve bu müzakerelerin sonucunda 5 milyon kamu emeklimizi, kamu emekçimizi birlikte ilgilendiren 4. dönem toplu sözleşme görüşmelerimizi sonuçlandırdık olumlu şekilde. 2018 yılının ilk 6 ayında %4, ikinci 6 ayında %3,5, 2019 yılının ilk 6 ayında %4, ikinci 6 ayında %5 olarak zam konusunda mutabakata varmış durumdayız. Böylece aile yardımı dahil en düşük devlet memuru maaşımız 2018 yılının ikinci yarısında 2929 liraya, 2019 yılının ikinci yarısında 3198 liraya yükselmiştir. Yine kamu çalışanlarımızın ve kamu emeklilerimizin maaşlarında 2018 yılında kümülatif olarak 7,6 oranında, 2019 yılında ise 9,2 oranında bir artış gerçekleşmiştir.
2018-2019 yıllarında ise kümülatif olarak %17.54 oranında bir zam yapmış durumdayız. Diğer taraftan biliyorsunuz bu görüşmelerimizde emeklilerimizle ilgili de artışlar söz konusu oluyor. Orada da en düşük devlet memuru emekli maaşımız 1945 liraya yükselmiş oldu 2018 yılının ilk 6 ayında. 2019 yılının ilk 6 ayında ise 2093 liraya en düşük devlet memuru emekli maaşımız yükselmiş durumda. Bu yaptığımız maaş artışları bir taraftan kamu çalışanlarımızı memnun etmeye yönelikken diğer taraftan da kamu mali dengesini gözetmeyi temel alan bir anlayışla gerçekleştirildi. Dün de paylaştım. Müzakerelerimizi yürütürken birçok parametreyi göz önünde bulundurarak süreçleri işlettik. Tabii ki kamu görevlilerimizin ihtiyaçları, beklentileri, talepleri birinci önceliğimizdi. Ülkemizin içinden geçmiş olduğu süreç, ekonomik dengelerimiz ve istikrarımız bizim için önemliydi ve 80 milyon vatandaşımızın menfaatini gözettik diye dün de ifade etmiştim. Enflasyonun orta vadede düşüş trendine girdiği bir ortamda hükümetimiz mali imkanlarını bu toplu sözleşme sürecinde sonuna kadar kullanarak kamu çalışanlarımızın refah payındaki artışını güçlü şekilde gerçekleştirmiştir. Bu artış oranının bugün itibariyle de takip ettik, piyasalarda da çok olumlu şekilde bir etki yaptığını memnuniyetle görmüş durumdayız. İnşallah hayırlara vesile olur. Ülkemizin içinden geçtiği, bulunduğumuz coğrafyada yaşanan süreçler, en son 15 Temmuz darbe girişimiyle doruk noktasına ulaşan sürece rağmen kamu çalışanlarımızın ve emeklilerimizin beklentilerini göz ardı etmedik. Sendikalarımız tarafından bizlere gönderilen ilk teklif metninde kamuoyunda sadece oransal bir artış olarak bu toplu sözleşme süreçleri tartışılıyor ama arka planında çok ciddi bir mutfak var. 776 maddeden oluşan bir teklif paketiyle karşı karşıyaydık. İlk aşamada toplu sözleşme kapsamına girme kriteri boyutuyla değerlendirdik ve 440 teklif maddesi üzerinde müzakerelerimizi sürdürdük. Bu müzakereler sonucunda da şu anda bağıtladığımız ve imza törenini gerçekleştireceğimiz sözleşme metnimizde 258 madde üzerinde uzlaştığımızı belirtmek istiyorum. Bu bugüne kadarki süreçlerde ulaşılan en yüksek noktadır. Yine 70 yeni maddemiz kamu çalışanlarımız ve emeklilerimiz için bir kazanım olarak ortaya konmuştur. 50 maddemizde çok ciddi oranlarda iyileşme gerçekleştirdik. Bu bağlamda da büyük bir memnuniyet duyduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum. Benim en çok önemsediğim Engelli çocuğu bulunan kamu çalışanlarımıza çocuk yardımı ödeneğinde çok ciddi bir miktarda artış gerçekleştirdik. Yine kadın kamu görevlilerimizin çalışma koşulları bizler için çok önemli. Kadınlarımızın üzerindeki yükleri hafifletmek için önümüzdeki dönemde de inşallah çok etkili çalışmalar yapma konusunda kararlılığımız söz konusu. Bunun ilk iz düşümü olarak kreş imkanlarının geliştirilebilmesiyle ilgili bazı hususları ve farkındalığı da arttıracak şekilde olumlu vurgularımızı toplu sözleşme metnimize işledik. Dün de ifade ettim. Bundan sonraki dönemde bu masada bugün bağıtladık. Bu sorunlar bir kenara, beklentiler, talepler konulmuş değil. Önümüzdeki dönemde gündemimizde yer almak üzere notlarımızı aldık. İnşallah bunlarla ilgili de çözüm konusunda gayretlerimizi ortaya koyacağız. İlk kez <coughs> uygulamaya koyacağız. Bu helal gıda sertifikalı ürünlerimizin kamu kurum ve kuruluşlarındaki yemekhanelerimizde özendirilmesi ve değerlendirilmesiyle ilgili bir maddemiz söz konusu. Bu anlamda geleceğe dönük de önemli bir adımı konfederasyonlarımızla, sendikalarımızla birlikte atmış olduk. Yine herkesin hayatında belki bir defa karşı karşıya geleceği önemli bir şey olan hac göreviyle alakalı olarak da bu çalışma dönemimizde, toplu sözleşmemizde önemli bir hüküm koyduk. İzni kalmayan ya da mazeret iznini kullanmış olan kamu görevlilerimizin kuradan çıkması halinde haçla ilgili hakkının yanmaması için 20 günlük bir ücretsiz izin hakkına sahip olması da bu toplu sözleşmemizde bağlanan hükümlerden birisi. 21 gündür yürüttüğümüz müzakerelerimiz sadece 5 milyonu aşan kamu çalışanlarımız ve emeklilerimizin hayatına değil, bütün 80 milyon vatandaşımıza dokunacak şekilde düzenlemeler ve kazanımlardır. Çalışanlarımızın, kamu çalışanlarımızın huzuru, çalışma ortamlarındaki imkanlarının iyi olması, onların sundukları kamu hizmetlerinin de kalitesini, verimliliğini önemli şekilde etkileyecek diye düşünüyoruz. Bu anlamda da yüksek bir hassasiyetle bu dönemi gerçekleştirdik.